Evet, Angora Tesisat yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Burası evet görüldüğü üzere lavabonun gideri. Lavabonun gideri daha önceden tamirat görmüş. Yalnız tamirat görmesine rağmen görüyorsunuz arızayı, bakın. Şu arası şey değil. Pimaş birleşik değil. Hatta tam şurasında kırık var. Hatta ayrık yani pimaş. Bakın kırık çok net bir şekilde gözüküyor. Evet, daha önceden tadilat görmüş. Daire sahibi özellikle ustaya demiş ki ustam ne gerekiyorsa yap. Maalesef görüntü bu. Evet. Evet, yavaş yavaş çekiyorum. Aynı zamanda da giderde ters akıntı var. Bakın şimdi birazdan suya batacağız. Abla sendeki bir fotoğrafları göstersene bana bir sana zahmet. Bakın hattın içi şey pislik içinde. Göster be abla.
Şimdi burası,
Evet, daha önceden de buralar komple kırılmış ama maalesef dediğimiz gibi anladım abla.
şurası,
Burada ters akıntı var zaten. Muhakkak oranın da değişmesi lazım.
şu ikinci taşı bak, o taşı ikinciyi kırdılar.
Bak oraya gelince takıldı zaten. Kamera da pislendi bak. Zaten buraya takılı yok şey kamera. Gitmiyor yani. Bak. Evet. Kamera pislendi. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Tam şurası. Burası kırık abla. Maalesef sen burayı tekrar yeniden tadilat yapacaksın yani. Başka çaresi yok.
Siz yapacaksınız.
Yaparız, hallederiz abla, sıkıntı yok. Evet, Angora Tesisat su kaçağı tespiti. Giderlerdeki su kaçağını evet görüldüğü üzere Rıtkıt CA350 gider kameramızda noktası olarak tespit ediyoruz.